Ümit Özdağ biliyorsunuz strateji konusunda eğitimci, aynı zamanda iletişimi de iyi bilen, yani bir hamle yapıyorsa bunun ardını düşündüğü düşünülen bir isim. Bir profesör aynı zamanda bir adım attı, bir hamle de yaptı diye de okuyabiliriz satranç tahtası üzerinde. Nedir bu hamle? Öncelikle ekranda bir hatırlatma görüyorsunuz. Bu hatırlatmayı yapma gereği duyduk. Şöyle ki aynı ay içerisinde farklı söylemler. Yani Süleyman Demirel'i de saygıyla anıyoruz. 24 saat siyasette çok uzun bir süredir söylemini. Günler nedir ki saatin yanında? Şöyle demişti Ümit Özdağ. 19 Kasım 2023 tarihinde verelim. Hayatımda yaptığım en kötü iş Meral Akşener'le parti kurmak oldu demişti. Tarihler 29 Kasım 2023'ü gösterdiğinde tam da Özgür Özel'le Akşener bir araya gelmeden saatler öncesinde upuzun bir tweet attı. Tweet'i paylaşmayacağız, çok uzun ama onun özü şuydu, şuraya getirdi lafı. İYİ Parti'ye Türk Milliyetçiliği İttifakı öneriyoruz dedi. Ümit Özdağ ne yapmak istiyor Mehmet Bey?
Evet. Şimdi biliyorsunuz Ümit Özdağ aynı zamanda iyi istihbarat da alıyor. Yani demek ki istihbarat kanallarıyla irtibatlı. İYİ Parti'nin içinden de alıyor olabilir. Özgür Özel, Meral Akşener görüşmesini istihbarat almış olmalı ki İYİ Parti'deki yumuşamayı da haber almış olmalı ki
Medyada açıklandı yaklaşık bir gün kadar önce.
yani işte hayır yani o şeyi yumuşamayı, ittifaka gidiyor, işbirliğine gidiyor.
Medyadan da duymuş olabilir. İYİ Parti CHP, anladım.
Evet, onu haber almış olmalı ki bu işbirliğini zehirlemek üzere, yani İYİ Parti'yi zehirlemek üzere bir açıklama yapıyor. Yani bu operasyonel bir açıklama. Türk Milliyetçiliği İttifakı öneriyoruz. Ben hiç iyi niyetli görmüyorum. Son derece kötü niyetli. Operasyonel bir açıklama. İYİ Parti ile CHP'nin işbirliğinin önüne geçmek maksadıyla yapılmış bir açıklama olarak hiçbir işe de yaramaz.
İşe yarar mı?
Eğer bu kadar çok Türk milliyetçiliğini önemsiyorsa bu tür ittifakları Ankara'da yapsın, Manisa'da yapsın, değil mi? Manisa'da Milliyetçi Hareket Partisi Büyükşehir Belediye Başkanı var. De ki ben Manisa'da MHP'nin adayını destekliyorum. Nasıl Kars'ta, Iğdır'da aday çıkarmayacağım diyorsan Ankara'da Mansur Bey'i destekliyorum deyin. Şimdi bu arkadaşla, yani Ümit Özdağ ile irtibatlı Ankara'da arkadaşlar var. Bunlar Cumhurbaşkanlığı seçiminden önce bir ülkücü aday arayışı içine girdiler ve neticede bula bula da şeyi buldular, ülkücü aday olarak Sinan Oğan'ı buldular.
Şimdi o arkadaşlar aynı şekilde işte yerel seçimlerde ülkücü aday çıkaralım. Hazır Ankara'da var ülkücü aday. Belediye başkanı. Ülkücü değil mi Mansur Yavaş? Yani sizden daha fazla ülkücü. Mesela Mansur Yavaş'ın ülkücü hareketteki emeği,
Bunu kime söylüyorsun? Biraz isim de versen de anlasak ya.
Çok isim kullanmayalım bence, üçüncü şahıs.
ya sen biliyorsunuz isimleri yani.
Sizler biliyorsunuzdur. Üçüncü şahıs söz hakkı
Seyirciler bilmiyor.
Şeyden bak mesela abi tam bir yere getireceğim, söyleyeceğim, kestin yine lafımı.
doğuyor. Söz hakkı doğuyor o yüzden.
Şimdi Mansur Yavaş'ın ülkücü hareketteki emeği Ümit Özdağ'dan fazladır. Senden fazla ülkücü, çok istiyorsan ülkücü aday değil mi? Siz de çok istiyorsanız ülkücü aday. İki arkadaş var orada, üç arkadaş var. Şey yapın, Mansur Yavaş'ı destekleyin işte. Hazır ülkücü belediye başkanı değil mi? Manisa'da belediye başkanı ülkücü MHP'li, destekleyin. Yani İYİ Parti bir yerde ülkücü aday çıkardıysa destekleyin. Hani çok abartarak 3-4 oyu, 4-5 oyu var diyoruz ya Zafer Partisi'nin. Bu oyla hiçbir yerde şey kazandıramazsınız. Yani belediye kazanamazsınız. Kazandıramazsınız kendi adaylarınıza. Ama bir ülkücü adaya İYİ Parti'den, MHP'den gösterilmiş, Büyük Birlik Partisi'nden gösterilmiş bir adaya belediye başkanlığını kazandırabilirsiniz. Gerçekten çok iyi niyetliyse Ümit Özdağ, çok Türk milliyetçiliğini, ülkücüleri falan düşünüyorsa Manisa'da MHP'nin adayını desteklesin. Ankara'da CHP'nin adayı Mansur Yavaş'ı desteklesin.